Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün lezzetli ve mangal tadında tavuk şiş yapıyorum. bir buçuk kilogram iri doğranmış tavuk pirzola etine bir buçuk çorba kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı salça ve baharatları ekliyoruz. Üzerine iki çorba kaşığı zeytinyağını da ekledikten sonra karıştırıp yaklaşık yarım saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Dinlenen tavukları şişlere sebzelerle birlikte aralıklı diziyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye tavuk şişleri yerleştiriyoruz. iki yüz derece ısınmış fırında tavuklar kızarana kadar pişiriyoruz. Afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.